İdil'deyiz. İdil'de bir dostla beraberiz.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Fotoğrafçı arkadaşımız kendisi ve bizi bir yere getirdi ki bugün özellikleri geldiğimiz yeri bize kendisinden anlatmasını isteyeceğiz.
Şırnak İdil'deyiz. İdil'in tarihi olarak en belirgin sembolik yapısı burasıdır. Timur Çeşmesi adıyla anılıyor. Timur Anadolu'ya geldiğinde bu şehirde, bu merkezde bir garnizon kuruyor. Askerlerini burada tutuyor ve onların su ihtiyaçlarını karşılamak için kendi adına bir tane çeşme yaptırılıyor ve o günden bugüne devam eden bir yapıdır. Sonraki zamanlarda restorasyonuyla bu hale getirildi. Korunaklı bir yerdir. 1400 yıl tarihlenebilir. Eski bir yapıdır. İdil'imizin en belirgin sembolik yapılarından bir tanesidir.
Evet, şimdi şuradaki yapının özelliğine baktığımızda sonradan ilave edilmiş olmasına rağmen siyah kara taşları görüyoruz. Bu taşlar hakkında da bir bilgi verebilir misin?
Taş bizim yörenin taşı, bazalt dediğimiz taşlardan yapılmaktadır. Bizim şu an yeni yapılan binaların çoğunda kaplamada da kullanılıyor. Eskiden de biz siyah taşı kullanırdık. Siyah taşın özelliği de volkanik bir taştır. Bu binada kalan işte Şamun arkadaşımız var. Onlar da Süryani vatandaşlarımızdır. Zaten asıl yerleşik düzen burada Süryaniler.
Evet.
Bakın,
İdil'deki yerleşik düzen Süryanilerden geliyor.
Bizimkiler 60'lardan sonra parça parça gelip yerleşmeye başlamışlar. 80'lerin başında da maalesef hepsi göç etti. Avrupa'ya, uzak yerlere gittiler. Şu an şehirde yaşayan işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aile var. Çok sevdiğimiz dostlarımızdır, arkadaşlarımızdır.
Tabii.
İyi anlaşıyoruz.
Bu toprağın renkleri.
Bu da onlar, Tabii onlar da kendi evlerini restore ettiler.
Hep beraber.
Bazalt taşlardan daha korunaklı, güvenli binalar inşa etti.
Konak gibi zaten. Değil mi?
Tabii, hepsinin
Mardin'deki konakları andırıyor ama taşı buranın buraya özgü taşından
Tabii, tabii. Mesela bahçede hepsinin bahçeleri var, avluları var. Bu Maryon'dur.
Yani
Buradaki
giremiyoruz değil mi? Şimdi biraz <laughs> ben de
ilk ibadethane sanırım burasıydı. Şamun
Mecit, Marion ne demek?
Valla Marion işte burayı ilk yapan Süryani vatandaşın ismi.
İsmi isim olarak anılıyor. Yani ibadethane olarak mı yapılmış burası?
Tabii. Bizim İslamiyet'teki küçük mescitler var ya öyle.
Evet. Küçük yani Süryanilerin küçük mescidi.
Evet.
Kapısı kapalı ama gördüğünüz gibi nişlerde yine aynı şekilde mumlar yakılabilecek yerleri var.
Bazalt kayalıkları gördüğünüz gibi burada işleyerek ev haline getirmişler. Genel karakteristik özellik olarak gözümüze çarpıyor. Evet, Süryani halkının yurt dışında yaşayan ve daha sonradan buraları onardıkları yerler buralar. Evet, bahçe gördüğünüz gibi özgür şekilde yatan köpekler, tavuklar var. Yapımlar devam ediyor bakın. Ve şurada da bir tandır var. Bahçede yer almış. Burada evet tandır hala çalıştığı rahatlıkla görülebiliyor bakın. Yani belki de mahalleden de kullananlar olabiliyor. Evet, kerpiç ve taşlarla yapılmış eski bir duvar. Hemen yanı başında dediğimiz gibi burada sokak olarak bu şekilde. Timur Çeşmesi'nden yola çıktığımızda evet merdiveninden yukarıya çıkıyoruz. Bu bölgenin eski taş yapısı karşımıza çıkıyor. Evet, yeşil kapısı ile şu anda Hülya ve Mecit de gördüğünüz gibi çekim yapıyorlar. Burası çok eski yapı olduğu buradan belli. Bakın sıvaları o dönemin özelliklerini taşıyor. Latife Hanım'ın eviymiş burası. Şu anda kendisi İstanbul'da olduğu için içine giremiyoruz. Tavanı ahşap yapıyor. Dışları gördüğünüz gibi kesme taş. Bu bölgenin en eski yapılarından bir tanesi. Latife ablanın evinden çıktığımızda evet burada yine Süryanilere ait kiliseye geliyoruz. Yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Yapılardan birinin önündeyiz yine. Burası hamam imiş gördüğünüz gibi. Aynı bazalt kayalıklardan kırılarak kesilerek yapılmış bir yapı. Evet, şöyle karşıya doğru baktığımızda rahatlıkla özelliklerini görebiliyoruz.
Meryem Ana Kilisesi'nin içine girmiş bulunuyoruz. Yine gördüğünüz gibi bazalt kayalıklarla ve kireç taşının karışımıyla renklendirmişler. Böyle bir yapı karşımıza çıktı. Evet, bu burayla ilgili bilgileri görevli arkadaştan alacağız. Evet, bahçe bu şekilde balkonu olan bir yapı. İsa Bey Avrupa'dan gelmiş gönüllü olarak şu anda buranın bakımını üstlenmiş. Tabii belli bir dönem. Ondan sonra mutlaka bir başka gönüllü gelecek.
Tabii geliyor.
Evet,
Arkadaşlar var burada.
İdilli arkadaşımız, fotoğrafçı arkadaşımızdan da burayla ilgili bilgi alalım.
Şimdi bu arkamda gördüğünüz yapı aslında konuk evi.
Evet.
Bizim İdilli Süryani vatandaşlarımızın büyük bir kısmı demiştik yurt dışında yaşıyorlar. Bunlar da yazın geldiklerinde otel gibi konaklama için kullandıkları bir mekandır arka taraftaki bir yapımız. Bu da çok eski tarihi değildir. Asıl tarihi yapımız şurada Meryem Ana Kilisesi'dir. Bu kiliseyi önemli kılan da Anadolu'da Antakya'dan sonra inşa edilen ikinci kilisedir.
Evet.
Meryem Ana Kilisesi eski tarihi.
Süryanilere ait.
Tabii Süryani vatandaşlarımıza ait bir kilisedir.
Evet.
En büyük yapı bu. Şehir merkezinde 5-6 tane kilise var. Fakat ibadetin yapıldığı tek yer burası.
Evet.
İşte milattan sonra 260'a tarihleniyor. Burada gördüğünüz ağaç da bakanlık tarafından anıt ağaç olarak belirlenmiş bir ağacımızdır. Yaklaşık 400 yıla tekabül ediyor.
Dut ağacı değil mi?
Tabii bizim milli dut ağacımızdır.
Evet.
Biz yani havada biraz sıcak olduğu için çok daha az suya ihtiyaç duyan ağaçların yetişmesi daha kolaydır.
Böyle.
2024'te de anıt ağaç olarak tescillendi. Şu an koruma altındadır. Buradaki kiliseyle birlikte bu ağaçımız da korunuyor.
Burası Meryem Ana Kilisesi. İşte burası da vaftiz yeri. Ben kendim burada vaftiz oldum. Papaz beni vaftiz etti. Evet.
Evet, içinde su var bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Kutsal su mu yoksa?
Evet. Kutsal su. Evet.
Evet, kutsal su var. Dini ibadetlerin belli bir günü var mı?
İslam genelde pazar günleri pazar ayini her türlü oluyor.
Pazar ayinleri mutlaka var.
Mesela Bu işin daha yoğun yapanları sabah gün doğmadan da Bir ayin yapabiliyor ama daha çok bayramlarda, Paskalya'da vesaire bizim bildiğimiz, takip ettiğimiz bazı ayinleri var. Gün doğarken, gün batarken, geceleyin. Ama pazar ayinleri var. Bizde de nüfus az olduğu için yapılmıyor.
Evet.
Bizde daha çok Öğütlü ve Haberli köylerimiz var. Orada ayinler rutin olarak tekrarlı bir şekilde yapılıyor. Bir de Mor Gabriel buraya yakın biliyorsunuz. Metropolit burası. Daha geniş kapsamlı dini etkinlikler, ibadetler orada yapılıyor.
Evet.
Çok etkileyici ya.
Ömerli'deki o Kilit köyü.
Evet.
Ha şey, Savur'daki.
Merkezde var ya.
Savur'dakinden bahsediyorum.
Bir Ömerli'de de var.
Ömerli'de var. Biz Mecit abi var orada. Orada da bir Mecit abi var. Demirci. 7 kuşaktır ailesi demirci kendisi tabii. Dededen gelme ve her işledikleri demire her dede bir tane işaret koymuş. Ve 7 mühür
Mühür var.
Aa, müthiş.
vardı. Ve mükemmel bir insan. Biz şey çektik. Bir Müslümanın camiye ve işi, bir Süryani'nin işi ve ibadeti. İkisini çektik, birleştirdik. Çok güzel bir şey oldu. Oradaki kaynaşması, oradaki ailelerin birbirleriyle olan diyaloğu muhteşemdi yani.
Dede bütün iş Süryani vatandaş. Şimdi coğrafyanın hepsi aslında Süryani.
Evet.
Ne söylüyorum? 1950'lerden sonra yavaş yavaş biz Müslümanlar ilçe merkezlere yerleşiyoruz. Normalde mesela İdil, Midyat, Ömerli, işte oranın hepsini sayın Müslüman vatandaş köydedir. Sonra 50-60'tan sonra yavaş yavaş parça parça şehir merkezlerine geliyoruz.
Şimdi Middo. Middo şimdi Müslüman bırakmıyor. Kim?
İşte ben ilkokul 4'te işte 88'e tekabül ediyor. Bizim sınıfta sadece 4 tane ben Süryani kız arkadaşım var. Benim sınıfımda. 3-4 tane de erkek var.
O zaman demek ki hala aileler var.
Keşke öyle olsa. Ne güzel. Keşke öyle olsa, o çok çeşitlilik olsa. Bu şey gibi, büyük bir botanik bahçesi gibi olmak var, bir de herhangi bir bahçede tek bir çiçek olmak var.
90'lardan sonra ama daha yoğun bir şekilde göç ettiler.
Aynen.
Kapının arkasında sağ tarafta çanak var, zil çalıyor.
Çan kulesi var.
Nakoz var.
Burası
Birisi öldüğü zaman normal sağ taraftadır. Burası şey değil o kadar. Yok, açma bir şey olmaz.
Orası neydi?
Bu Çan Kulesi'nin ipin olduğu yer sanki.
Aa, Onu da açık
Çan Kulesi.
Girelim mi?
Yok, o da içeride. Başka yerde. Abi kapı burada, bir yerde çalıyor. Burada çalıyor, burada. Ha.
Burası.
Burası.
Burası
Evet, Çan Kulesi'nin olduğu kısma geçiyoruz. Çan Kulesi'nde görevli olanlar.
Burası da çan çalınıyor.
Evet.
Pazar günleri veya ölen kişiler var ya çalıyoruz. 7-8 sefer çalınıyor.
Evet.
Ha, biz nakoz diyoruz. Çanak diyoruz ama.
Evet.
İki de orada var. Daha yukarıdan şey var.
Merhaba, Mahmut İbrahimoğlu. Burada şu anda bulunduğumuz bölge Şırnak'ın İdil ilçesi. Bir diğer adıyla Hezex diyoruz buraya. Burada birçok medeniyetin izini görmek mümkün. Özellikle Süryani, Müslüman, Arap topluluklar burada ikamet etmişler ve onların izleri bulunuyor. Bulunduğumuz yerde şu anda bir kilise, milattan sonra 200'lü yıllarda yapılan yaklaşık 1800 yıllık bir kilise. Taşları, gerekse yapısı, duruşuyla hala ilk günkü gibi ayakta duruyor. Bahçede görmüş olduğunuz dut ağacı yaklaşık 600 yıllık bir ağaç. Buraya gelen insanlar genelde bu duttan yiyip şifa bulduklarını söylerler. Böyle de bir hikayesi vardır. Şırnak dediğimiz zaman İdil özelinde gerçekten Asurlar, Persler ve birçok izleri bulunuyor. Özellikle Mezopotamya dediğimiz zaman zaten Mezopotamya bu bölge, Cizre, İdil, Ova dediğimiz kısım. Yani birçok topluluğun, tarih sonrası topluluğun izleriyle dolu. Ayrıca şu çok önemli, bölgemizde dini inanış olarak birçok topluluk yer alıyor. Süryaniler, Yezidiler, Keldaniler, Müslümanlar burada rahatça yüzyıllarca beraber hem ibadetlerini hem yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Hiçbir zaman birbirlerine baskı ve eziyet etmeden komşu bir şekilde. Şu anda bulunduğumuz kilise bir Müslüman mahallesinde fakat burada Süryani vatandaşlarımız diledikleri gibi ibadetlerini burada yapabilmişler. Tıpkı Müslüman kardeşlerimizin gidip camide ibadetlerini yapması gibi. Yani burada vatandaşlar birbirlerine kardeş gözüyle bakmışlar. Bu da buraya çok güzel bir hem Kültürel hem de sanat bakımından çok güzel bir iz bırakmış durumda. Dediğim gibi topluluklar burada rahatça yaşamlarını sürdürmüşler. Hem taşından doğasına, doğasından sanatına birçok medeniyeti burada görmek mümkün. Gelmek isteyenler, görmek isteyenler mutlaka gelip İdil'i, bu kültürünü tanımalı diye düşünüyorum. Buradaki bulunan topluluklardan söz ettik. Hem işte Süryani, Keldani, Yezidi Müslümanlardan. Burada yüzyıllarca nasıl birlikte yaşadılara geldiğimiz zaman burada çok yoğun bir kirvelik bağlarının olduğunu görüyoruz. Yani buradaki mesela kendi aşiretimden söz edeyim. Biz de Yezidilerin, mesela kadınlarımızda Yezidilerin saç bağlama şekillerinden giydikleri beyaz entariye, giydikleri kaftan tamamen onların kültürlerinden alma. Onlar da bize ait olan birçok kültürü kendilerine almışlar. Yani burada bir birlikteliğin olduğunu görüyoruz. Mesela şöyle bir durum var. Benim babam 1940'lı 50'li yıllarda buralarda imamken bir Keldani köyüne yakın bir Müslüman köyünde imamlık yapıyor. Köye geldiği zaman yani şunu görüyor. Herkes herkesin bağına giriyor, çıkıyor. Kimse hani yani nasıl söyleyelim? Nezaketen de olsa kimse kimseye girme diyemiyor, demiyor. Komşu Keldani köyü, yan taraf Müslüman köyü. Babam ilk geldiği hafta tüm köylüyü camiye topluyor. Ya bunun sebebini soruyor. Neden gidip işte bir Keldani kardeşinizin tarlasına veya bağına, bahçesine girip burada karpuzunu, kavununu alıyorsunuz diye. Daha önce bu insanlara anlatılmamış. Aslında günahın herkes için günah olduğunu. Ve babam köylüyü topluyor. Köyde cuma günü diyor ki kesinlikle bundan sonra dinimizde böyle bir şeyin olmadığını, kim olursa olsun eşit, Allah tarafından eşit yaratıldığını, eşit olduğunu, sadece yani oradaki Keldani köyü diye gidip insanların onların malzemesini almanın hiçbir şekilde bir hak hukuk taşımadığını hem dinimizde hem hukukumuzda bunu köylüye anlatıyor ve daha sonra bir iki hafta sonra diğer köy bakıyor ki Keldani köyü kimse gelip tarlalarına girmiyor. Neyse bu onlarda bir merak uyandırıyor. Soruyorlar, soruşturuyor. Diyor ki yeni gelen imam her gün milleti topluyor ve kimsenin onların arazisine, tarlasına girmenin onlar için bir hak olmadığını, dinimizde bunun haram ve günah olduğunu açıklıyor. Neyse başpiskopos herhalde bunu şey yapıyor. O da köylüsünü toplayıp babamın yanına geliyor. Babama teşekkür mahiyetli ya diyor ki işte bu durumu işte kimse anlatmadığı için kimse bilmiyordu ve biz çok zorlanıyorduk. Siz anlatmışsınız. Oradan bir birliktelik yakalanıyor.